BusinessHT dijital yayınlarından herkese iyi haftalar. Ben Ece Maat, yanımda bloomberght HT araştırma analisti Sevcan Ersözü var. Her zaman olduğu gibi Sevcan, günaydın.
Selamlar Ece.
Şimdi Borsa İstanbul'da geçen haftadan aldığımız tema aslında oldukça pozitif. Baktığımızda aşağı yukarı şu enflasyon verisinin açıklanmasına itibaren bir yukarı yönlü gidişat gördük. Üzerine Avrupa tarafında ekonomiye dair beklentiler ve Avrupa Birliği ile ilgili ilişkiler gibi başka konularla da o aslında kazançlarını arttırdı ve şu an geldiğimiz noktada oldukça 11 bine giden bir yolculuk var <coughs> gibi gözüküyor. Bu hafta özelinde ne beklemek lazım? Bu rekorların devamı gelecek mi Sevcan?
Evet, Borsa İstanbul'da 3 hafta üst üste yükseliş var. Enflasyon verisini takip ettiğimiz andan itibaren Mart ayı bizim için kazançlı oldu. Ve Mart ayında %10'un üzerinde yükseldi Borsa İstanbul Endeksi. Mevcut seviyesiyle beraber de 8 ayın zirvesinde bir performans olduğunu görüyoruz. Yabancı yatırımcının ilgisi de arttı. 216 milyon dolarlık para girişinin olduğunu takip ettik. Bir önceki haftanın verisiydi ve geçtiğimiz haftanın verisi muhtemelen daha da kuvvetli gelebilir. Geçtiğimiz haftaya yine hatırlayacak olursak aslında kabaca büyük şirketlerden görece daha küçük şirketlere ve BIST tüm geneline yayılan bir alım temasının geldiğini söylemek mümkün. Çünkü Borsa İstanbul'da BIST 30 hisseleri %2,5 yükselirken bankacılık endeksi %2,3, sanayi endeksi %5 yükseldi. Ama BIST 100 hisselerinden BIST 30 hisselerine çıkardığımız zaman da %5'lik bir yukarı yönlü performans görüyoruz. Yani kabaca BIST 30 hisselerinden daha genele yayılan ve bunun haricinde de BIST tüm hisselerine, BIST 100 harici şirketlere de dönen bir ilginin olduğunu görüyoruz. Bu da aslında takip ettiğimiz süreçte boğa piyasası için ve bir miktar Borsa İstanbul'un yukarı yönlü gitmesi için aradığımız katalizörlerden biri. Bir ne isteriz? Aslında şu andaki mevcut seviyede işte kapanışta 140 milyar TL bandında bir işlem hacmi görüyoruz. Bu seviyelerin daha da artmasını, işlem hacminin düşmemesini bekleriz. Diğer tema olarak da, diğer katalizör olarak da şu anda gördüğümüz işte en çok banka, ulaştırma, Aselsan üzerindeki alımların daha genele yayılmasını bekleriz ve bu tarafta da alımların devam etmesini bekleriz. Yani bir taraftan al, diğer taraftan sat gibi değil, daha aslında genele yayılan bir alımla beraber desteklenmesini bekleriz. Bunlar olduğu takdirde de Borsa İstanbul yükselecek. Ama gelip bakalım diğer aslında grafiklerimize geçelim. Çünkü orada karşılaştırmalı olarak da bakıyoruz.
Bu grafikte baktığımız şey MSCI gelişmekte olan ülkelerin aslında ETF'i. Baktığımız zaman da burada Türkiye'nin getirisi %12'lik bir performansla beraber Mart ayı başlangıcından bu yana son 3 haftada yukarı yönlü performans gösteriyor. Ve tam tersi süreçte aslında baktığımızda gelişmekte olan ülkelerde de bir negatif performansın olduğunu görüyoruz. Burada da %9,8'lik bir aslında performans söz konusu ama tam tersi bir durumda Borsa İstanbul'un ve MSCI Türkiye ETF'inin getirisi aşmış durumda. Bu süre zarfında gelişmekte olan ülkelerde ise sadece %2 gibi Borsa İstanbul'un kabaca %25'ine yaklaşık bir performansın olduğunu görüyoruz. Yani göreceli bir üstünlükle beraber hem gelişmekte olan ülkelerde hem de gelişmekte olan Avrupa ülkeleri arasında Borsa İstanbul pozitife geçmiş durumda. Bir farklı grafiğimize de bakabiliriz. Orada da aslında ETF'e bakıyoruz. MSCI ETF'imize bakıyoruz. Burada da yukarı yönlü performansı benzer şekilde görüyoruz ve önemli olan aslında short pozisyonların azalması. Biz hem ileri vadeli VİOP kontratı üzerinde hem de MSCI ETF üzerinde short pozisyonların Borsa İstanbul'u baskıladığı bir süreci geride bırakmıştık. Nihai durumda kabaca söyleyecek olursak Ocak ortasından itibaren short pozisyonların, yani Türkiye ETF'inin daha da düşeceğine yönelik pozisyonların azaldığı bir süreç içerisindeyiz. Bu da yabancı yatırımcının Türkiye nezdinde MSCI Türkiye ETF'ine bakış açısını bize gösteriyor. Ve şu andaki mevcut seviye kısa pozisyon oralı grafik üzerine geldiğimizde de bizim için aslında Ekim 2024 seviyesine işaret ediyor. O seviyeye kadar geri çekildi. Daha normal bir eğilimle beraber aslında Borsa İstanbul fiyatlanıyor. Ama Şubat'ı da hatırlayacak olursak, daha doğrusu Temmuz ayını hatırlayacak olursak neyi görüyoruz? Daha da iki seviyesine doğru geri çekilme performansı. Yani burada da bu kısa pozisyon oranları azaldığı müddetçe Borsa İstanbul'a yönelik beklentiler yukarı yönlü performans gösterebilir diyebiliriz. Ve açılışta da aslında yükselen ve düşenlere de bakmakta fayda var. Çünkü Borsa İstanbul'da yine pozitif bir ivmeyle beraber güne başlandığını takip ettik. Ama hem gelen şirket haberleri hem de uyarısını da yapmakta fayda var. Şimdi 3 haftadır üst üste %10'luk yükselişle beraber kar realizasyonları gelirse de şaşırmayacağımız bir süreç içerisindeyiz. Çünkü neden? Hem RSI'ye baktığımızda teknik göstergelerde yukarı yönlü performans var. Diğer taraftan şu da var. Aşırı alımlara gelmiş olan ve zaman zaman da aslında hem FOMC FOMC'yi, Fed'i takip edeceğimiz, Japonya Merkez Bankası'nı takip edeceğimiz veri bazlı bir haftaya girdiğimiz için de bunun da altını çizmekte fayda var diyebiliriz.
Peki şirket haberleri dedin, satır arasında oradan devam edelim Sevcan. Bugün özelinde bize hangi detayları aktaracaksın?
KOZAL bilançosunu takip ettik. Aslında konsolide bilançoların tarihi bitmişti ama KOZAL ek süre isteyen şirketlerden bir tanesiydi. Ve 4. çeyrekte 2024'ün son çeyreğinde piyasa beklentisinin altında kar açıkladı ve %91 altında kar açıkladı. Net kar yıllık bazda %97 azaldı. Bunun sebebi ise altın üretimindeki azalma oldu. %62'lik bir aslında düşüş olduğunu görüyoruz. Altın üretimi 4. çeyrekte %99, çeyreksel olarak 98'in üzerinde azalmış ve 228 ons olarak gerçekleşmiş. Dolayısıyla bu da aslında hem karı hem de FAVÖK'ü baskılayan bir eğilim olarak karşımıza çıkıyor. Ama KOZAL daha öncesinde bize bir haber açıklamıştı 2025 yılı öngörüleriyle ilgili. Orada da 4000 ons seviyesini 2025 yılında ek olarak üreteceklerini açıklamışlardı. Onunla beraber bir hesaplama yapıldığı zaman da ise bu da piyasa değeri olarak kabaca 4 milyar dolar seviyesine işaret ediyor. Yani mevcut şirketin piyasa değerinden daha yüksek miktarda 2025 yılı içerisinde altın üretme hedefi var. 40 ton, evet 40 tonun üzerinde altın hedefi varmış. Mevcut durumdaki piyasa değeri Kozal'ın 2,2 milyar dolar seviyesinde, 40 tonluk altın üretimi yaklaşık olarak 4 milyar dolar seviyesinde yaklaşık bir gelir elde edecek. Yani burada bu son çeyrekte altın üretiminin düşmesi hem karı hem de FAVÖK'ü baskıladı. Ama önümüzdeki sürece yönelik bir beklenti de açıklamışlardı. Bunun notunu düşmekte fayda var. Bilanço sonrası negatif fiyatlanıyor. Bilanço sonrası baktığımız zaman da aslında KOZAL hissesi %5,66'lık bir geri çekilme hareketiyle beraber Borsa İstanbul'a en büyük baskıyı yaratan şirketler arasında. Ama madencilik endeksine baktığımız zaman da sene başından bu yana performansı kuvvetliydi. Borsa İstanbul'un sene başından bu yana getirisine baktığımız zaman, aslında son bir yıllık getirisine baktığımız zaman da %24'lük bir getirisinin olduğunu görüyoruz. Madencilik endeksi %31 yükselmiş, KOZAL ise %16 yükselmiş. Sene başlangıcından bu yana baktığımız zaman da ise madencilik endeksi %22'lik yükselişiyle beraber yön sağlamış. Altının ons bazında aslında yukarı yönlü performans göstermesi hem maden hem de KOZAL şirketlerine bir aslında etki yaratmıştı. Hem küçük yatırımcı nezdinde hem de ilgi yaratmıştı. Bilanço sonrası negatif fiyatlanıyor ama 2025 yılı beklentileriyle beraber değerlendirilebilir diyebiliriz.
Sevcan, çok teşekkürler aktardıkların için. Bizden şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.